Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Çocukların 5 huyu çok hoşuma gidiyor. Bu huylar hayatın en büyük derslerini içinde barındırır. Birinci huy. Çocuklar bir şey istediklerinde ağlarlar, ısrar ederler ve sonunda istediklerini elde ederler. Bu bize öğretir ki Allah'tan isteyin, gözyaşlarıyla, tevazuyla isteyin. Çünkü Rab hiçbir zaman eli boş çevirmez. İkinci huy. Onlar toprakla oynarlar. Sanki bize kibir, mal ve gücün sonunda toprağa karışacağını hatırlatırlar. Üçüncü huy. Kavga ederler ama kısa bir süre sonra hemen barışırlar. İşte bu gerçek imandır. Kalbi temiz tutmak ve kin beslememek. Dördüncü huy. Birlikte yerler, başkalarına da ikram ederler. Biriktirme hırsları yoktur. Keşke biz de öğrensek ki paylaşmakla rızık asla eksilmez. Beşinci huy. Topraktan evler yaparlar, sonra kendileri yıkarlar. Sanki bize hatırlatmak isterler, bu dünya fanidir, her şey yok olup gidecektir. Ve sonunda Peygamber Efendimiz buyurdu:
Kim benim hadisimi işitir ve başkasına aktarırsa, kıyamet günü ona şefaatim vacip olur. Sübhanallah! Bu hadisi mutlaka başkalarına ulaştırın.